Değerli basın mensupları, 26 Ocak 2021 tarihi itibariyle yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi 2021 yılında yasama faaliyetine kısa bir aradan sonra tekrar devam edecektir. Geçen yılın bir değerlendirmesini yaptığımızda Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda 61 adet kanun teklifinin görüşüldüğünü görüyoruz. Bunlardan 35 tanesi uluslararası anlaşma, 26 kanun teklifi ve maalesef 22 tanesi torba kanun usulüyle görüşülmüştür. Burada yasama kalitemizin ve kanun yapma kalitemizin ne seviyede olduğunun önemli bir göstergesini vurgulamamız gerekiyor. Bu dönem itibariyle biz İYİ Parti olarak 27. yasama döneminde 250 adet kanun teklifi verdik. 437 adet araştırma önergesi, 3408 adet soru önergesi verdik ve 2020 yılı içinde geçtiğimiz yıl için 68 adet kanun teklifi, 167 araştırma önergesi ve 1467 soru önergesi verdik. Ne yazık ki bu 3408 adet soru önergesinin toplam 27. yasama döneminde verdiğimiz soru önergesinin sadece 2033 tanesi yanıtlandı. Yaklaşık 1300 soru önergemiz yürütme tarafından yanıtsız bırakıldı. Birçok bakanlığımız yasamanın önemli faaliyeti olan bu soru sorma ve cevap isteme hakkında birçok bakanlığımız soruların yarısını dahi cevap gönderme zahmetinde bulunmadı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı 22 soru önergemizin hiçbirini cevaplamadı. Bu bağlamda %22 ile Sağlık Bakanlığı, %25 ile Adalet Bakanlığı, %35 ile Aile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın, %47 ile de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın soruların cevaplama oranları olarak tespit edilmiş bulunmakta.
Biz İYİ Parti olarak tüm bu rakamları Türkiye'deki anayasal düzenin eksiklikleri üzerinden okumak gerektiğine inanıyoruz ve partili Cumhurbaşkanlığı sistemi yasamanın işleyişini düşürdüğü gibi yürütmenin de denetlenemez konuma sürüklediğini görmekteyiz. Maalesef partili Cumhurbaşkanlığı sistemi bir taraftan yasamayı etkisizleştirirken diğer taraftan da yürütmeyi denetlenemeyen bir yapı haline dönüştürmüştür. Şahıslar üzerinden kendini ifade eden bir devlet aygıtının varlığı tartışmaya açık hale gelir. Tüm bu kurumlar milletimize hizmet ettiği müddetçe vardır ve varlıkları güçlenir. Kanundan, kuraldan, evrensel kaidelerden uzaklaştıkça yasamanın da yürütmenin de kabiliyeti eksilir ve azalır. Geçen 2,5 yıllık süreç içinde bunu defalarca gördük ve yaşadık. Neredeyse tüm makro göstergelere de sıkışmış bir ekonomi tablosu ile karşı karşıyayız. Merkez Bankası tarihin en büyük döviz açığı içerisinde, mali disiplin çözülmüş durumda, kamu kesimi borçlanma gereği %5,5'un üzerinde. Türkiye'nin 20 yıl öncesinde bırakmayı planladığı ve ciddi de mesafe aldığı bu kamu borçlanma gereğinde Türkiye 20 yılın da daha gerisine düşmüş durumdadır. İşsizlik tabana yayılmış durumda. Geniş anlamda işsizlik 10 milyonu aşmış bir vaziyettedir. Bugün Türkiye'de özellikle gençler her yaş grubunu kapsayan geniş bir işsizlik ile karşı karşıyadır. Enflasyon orta ve dar gelirli vatandaşlarımızın yaşam standardını cidden aşağıya çekmektedir. Gelir dağılımındaki bozukluk derinleşmekte, asgari ücret